Bu hafta çok yoğun ve kritik bir hafta arkadaşlar. İşlere sıkı sıkı asılmamız lazım. Burak Bey, yurt dışı satışlarında %5 iskonto yapabilirsiniz. Artık biraz vites arttıralım lütfen.
Anlaşıldı Harun Bey.
Selam, kusura bakmayın geciktim biraz.
Önemli değil Hande Hanım, biz başlamıştık zaten.
Bu hafta çok yoğun ve kritik bir hafta arkadaşlar. Niye söyleyeyim mi? Bade Londra'dan geliyor bugün. Ondan. Ah Harun ah. Ya şu yaşta düştüğü hallere bak, çocuk gibi. Bir de gözlük takmış.
Şenol Bey, size bir mail attım. Bazı kalemlerimiz var. Eğer onları gider gösterebilirsek bir üst vergi diliminden faydalanabiliyoruz. İlgilenirseniz sevinirim.
Tabii ki Harun Bey.
Baki Bey, siz de hali hazırdaki müşterilerimizden kış sezonunda tekrardan bizimle çalışmak isterler mi? Bir teyit etmenizi isteyeceğim.
Tabii ederim Harun Bey.
Haruncum, hayırdır ne bu şıklık?
Her zamanki halim Hande Hanım, lütfen devam edelim.
Tamam, ona bir diyecek bir şeyimiz yok da gözlükler ne alaka?
Gözlük şey ya, sabah benzinlikten aldım. Çerçevesi hoşuma gitti. Numarasız zaten, hiçbir numarası yok.
İyi hadi bakalım. Yani bir tuhaf.
Evet, neyse biz toplantımıza geri dönelim.
Abi ben adama da üzülüyorum yani. 6 ayda ne hale geldi baksanıza. Da yani bu garip garip haller, ne bileyim işimdeyim, gücümdeyim olayları falan. Olmuyor, oturmuyor adamın üstüne yani. Yalan mı?
Şirketin yılanı, şirketin sütü bozuğu. Bu şirketin başına gelmiş en kötü şey dönüyor bugün. Yine Harun'un ayarlarını bozacak bu kenafir gözlü. Hiç mi utanmayacak acaba yaşattıklarından sonra? Ben unutamıyorum abi. Deli oluyorum ya.
Aa, bugün Bade Hanım mı geliyormuş? Kimdi o kız ya? Şu kısa boylu, tıknaz, kilolu kız mı? Bir Instagram falan var mı? Göstereyim mi? Bakayım kimdi o? Hiç hatırlamıyorum ben o kızı. <laughs> Buyurun, buyurun. <laughs> İşte masanız burası Ceren Hanım. Hayırlı uğurlu olsun tekrardan.
Çok teşekkürler Harun Bey.
Harun Bey, hanımefendi kim?
Ceren Hanım satış ekibine destek amaçlı burada. Kendisine yardımcı olursanız çok sevinirim Burak Bey.
O masada mı oturacak?
Evet. O masa boş çünkü. Bomboş. Yoksa bir problem mi var Şenol Bey?
Yo, benim için ne problem olacak Harun Bey?
Harun Bey yalnız o masa Bade'nin.
Ya arkadaşlar, hiç böyle şeylerle uğraşamayacağım şu an. Ceren Hanım'a yardımcı olacağınızı düşünüyorum. Hepinize şimdiden kolay gelsin. İyi çalışmalar diliyorum hepinize. İyi çalışmalar.
Hoş geldiniz.
Hayırlı olsun kızım.
Çok teşekkürler.
Vallahi yakıştı. Vallahi yakıştı ya. Keşke doğduğundan beri gözlerin bozuk olsaydı abi. Senin tarzın bu abi. Bu.
Ne saçmalıyorsun oğlum sen? 3 liralık gözlük. Koray Şahin'e benzedi. Hem sen ne yapıyorsun burada? Kalk bana bir çay getir kardeşim.
Tabii ya. Tabii ya. Bade gelecek diye bu afralar tafralar falanlar bir şeyler falan filan.
6 aydır neredeydin Harun Boz ha? Hiçbir yere gitmiyorum kardeşim. Buradayım. Hiçbir yere gitmiyorum.
Ne alakası var kardeşim? Benim için o defter kapandı, bitti.
Ha.
Şunu asla unutma Baki. Geçmiş Harun Boz için bir çöplüktür. Ve çöpleri sadece köpekler karıştırır.
Hadi bakalım. Hadi bakalım Harun Boz. Aslansın aslan. Aha geliyor. Yemin ediyorum geliyor. Bak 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 yılan gibi nasıl sürünüyor. Bak abi bak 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 bak. Bakma. Bakma göz göze gelme abi. Göz göze gelme.
Baki kilo mu vermiş o?
Kilo değildir o, korsedir.
Baki kilo vermiş.
Korsedir abi. Korsedir abi, gözünü seveyim.
Kardeşim bırak, dayanamayacağım kardeşim ben.
Şşş, abi kilo dediğin nedir ya? Kilo dediğin nedir? Londra'da yemek yiyecek vakti bulamamıştır o. Lahmacunu döneri gömdü mü 2 günde eski kilosuna döner o. Şşş.
Ama Baki, belki de beni o itekleyen şişko kız gidip yerine beni saracak ince bir kız gelmiştir.
Tamam. Hı.
Olamaz mı kardeşim?
Olamaz abi. Olamaz. Senin kalibrende bir kız mı o ha? Değil.
Burnunu çek Baki.
Tamam. Ya ben bu adam için neler yaptım ya, ha? Kayalıklarda mı sabahlamadık? İki erkek sevgili koltuğunda filmler mi izlemedik? Kız kulesinde fotoğraflar mı çektirmedik ya? Ha? Bade Hanım, ya bu videoya ne diyeceksiniz ha? Ya bu videoya ne diyeceksiniz? Şimdi geleceksin Harun'u alacaksın ha? Yok öyle bir şey kardeşim. Hadi bakayım gel al. Gel al. Vermiyorum ulan. Sana bu adamı bırakırsam var ya ben...
Haklısın kardeşim. Tamam, geri adım atmayacağım. Bade artık benim için tutmayan bir devam filmi kardeşim. Bitti.
Hah şöyle ya. Şöyle ya. Benim sahalarda görmek istediğim Harun abim bu. Şşş.
Eyvallah.
Merak etme.
Arkadaşlar ben geldim.
Hoş geldin.
<laughs> Hoş geldin.
Merhaba, ben Bade.
Merhaba, ben de Ceren.
Yalnız burası benim masam ama.
Vallahi Harun Bey buraya oturmamı söyledi ama.
Ya Badeciğim, Badeciğim ya seni nasıl özlemişim kuzum benim.
Hoş bulduk abicim, hoş bulduk.
Ya sen bayağı kilo vermişsin ha?
Verdim vallahi, verdim.
Fıstık gibi olmuş ha. Nasıldı Londra? Benim ilaçları alabildin mi?
Aldım, dur vereyim.
Bakayım.
Al bakalım.
Ya canımsın. <laughs> Bir tanesin. Çok teşekkür ederim kuzum.
Ne demek abi?
Bir kutu ilaç istedim. O tutmuş, 3 kutu almış. Hem de pound 12 lirayken. Kıymış paraya Şenol abisi için. Bu kız bir melek ya. Vallahi ne yalan söyleyeyim, umduğumdan daha vefalı çıktı. Sağ olsun. İnşallah işe yarar bunlar da.
Burak'cığım, bu da senin hediyen, çok istediğin kulaklık.
Şaka yapıyorsun sen.
Hayır.
Ya ciddi misin?
Evet.
Ya Bade ne gerek vardı ya? Ya sen ne kadar tatlı bir insansın, gel. Canımsın, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Çok sağ ol.
Burak'cığım biz seninle bir kahve mi içsek?
Ha, olur.
Hı hı.
Ha içelim.
Hadi.
Tamam. Tamam.
Bade Hanım çantanızı unuttunuz.
Ay canım çantamı unutmuşmuşum. Kim bu ya? Kim bu benim masamda hem de? Kim bu Burak?
Ya bilmiyorum kızım. Harun bugün getirdi işte. Yeni çalışan dedi gitti.
Anlamadım. Bugün mü getirdi? Hem de benim geleceğim gün o kadar gün varken bugünü mü seçti? Harun resmen benden intikam alıyor.
Ya Harun'un intikam almasından ne olacak ki? Ayrıca biraz yavaş konuş ya, duyacaklar.
Nasıl gelebiliyorsun ya? Yüzün kızarmadan bu şirkete. Ben olsam var ya bunu ülke sınırlarından içeri koymam.
Baki, sakin ol kardeşim bak. Biz hamlemizi yaptık. Masasını bile elinden aldım ya onun. Aa.
Yok abi yok yok. Ben bunu kovacağım bak. Gördükçe tepe tüylerim dikiliyor.
Baki, Allah aşkına sakin ol kardeşim bak. Yarın kız işe gelmez olur biter abi. Lütfen.
Sen nasıl bir şey demiyorsun buna ya? Sen nasıl bir şey demiyorsun? İngiltere'de yemediğim...
Ya oğlum yeter ya. Allah Allah. Tövbe tövbe iş yeri burası. Neler söylüyorsun sen Baki?
Tamam abi tamam.
İngiltere'ye gittim, aldatılmakla kalmadım. Buraya geldim, bir de işsiz kaldım. Çok güzel.
Ne aldatılması be?
Tunç Efendi sağ olsun Londra'ya gittiğimin ertesi günü aldattı beni Burak.
Yuh.
Ya yuh, yuh. Keşke Harun'a öyle davranmasaydım. Ne salağım ben ya, ne salağım.
Benimle evlenir misin?
Mal mısın? Ne evlenmesi be? Aa.
Ya kızım sen de hayır deseydin, bitseydi gitseydi bu iş yani. Adama neden tekme atıyorsun ki?
Ay Burak ne bileyim. Birden öyle evlenme teklif edince ne yapacağımı şaşırdım. Pişmanım herhalde. Baki, bir merhaba demeyecek misin?
Pardon anlamadım.
Sana hediye aldım. Bakalım beğenecek misin?
Mont. Tabii ya mont. Baki'ye ne alınır? Mont. Neden? Çünkü Baki üşür değil mi? Yazık yazık. Sana acımıyorum, montaj yiyorum.
Ya deli misin sen be?
Ya, <laughs> montu aldı gitti ama.
Ya Bade. Kızım ben bundan bir şey anlamadım. Bir baksana şuna.
Ver abi bakayım.
Kaç tane kullanacağım ben bunu?
Bakacağım dur. Günde 2 tane tok karnı alacaksın.
İyi, sağ olasın. Bak bakayım bana. Sen bir şeye mi canını sıktın? Ha?
Sorma Şenol abi. Baksana yerime hemen yeni kız konulmuş bile. Harun Bey merhaba demeye bile gelmedi. Hala sinirli belli ki.
Onun sinirinden ne olacak be kızım? Takma kafaya.
Burak, sen git bir konuş şununla.
Heh.
Durumu bir anlayalım. Ona göre davranırız. Hadi.
Öyle mi diyorsun?
Hadi Burak.
Öyle mi?
Hadi hadi.
E tamam, ben bir konuşacağım o zaman.
Sıkma canını ya. Şimdi bu yeşillerden kaç tane, mavilerden kaç tane bu?
Müsait miydiniz?
Buyurun Burak Bey, İzmir şubesiyle konuşuyordum ama şimdi bitti. Evet, buyurun.
Kolay gelsin. Şey diyecektim. İçeride bir masa sıkıntısı vardı da.
Ne sıkıntısı var? Bence hiçbir sıkıntı yok içeride.
Harun Bey, Bade geldi. Masası da dolu.
Aha, öyle mi? Bade Hanım mı geldi? <laughs> Hiç fark etmemişim. Burak Bey, siz içeri gidin, çalışmaya devam edin. Böyle şeylere de kafa yormayın. Lütfen. İşimize dönelim.
Peki Harun Bey. İyi çalışmalar.
Sağ olun size de.
Ya sana da bir sürü zahmetler verdim. İnşallah işe yarar.
Olur mu Şenol abi? Gittikçe alırım işte sana.
Sağ ol kızım be.
Vallahi sallamadı beni. Yani konuyu da açmaya çalıştım ama gönderdi.
Al işte. Ne yapacağım Şenol abi? Ne yapacağım ben?
Kızım hemen karalar bağlama. Dur bakalım. Ya en iyisi gideyim ben konuşayım. Beni kırmaz o. Ben hallederim. Sakin ol.
Hadi Şenol abi. Hadi gözünü seveyim.
Haruncum, müsait misin?
Buyur Şenol abi. Buyur abi gel. Hayırdır ya?
Ya Harun, o kadar haklısın ki kardeşim bu Bade'ye hala sinir olmakta. Ama ben size o gün de dedim değil mi? Bu kadın milletine güven olmaz kardeşim.
Ne zaman dedin Şenol abi? Birbirinize çok yakışıyorsunuz diyordun.
Ben arkandan söylüyorum Harun böyle şeyleri. Ya şimdi var ya Bade'ye de ne dedim biliyor musun? Sen Harun gibi altın kalpli bir çocuğu dünyada arasan bulamazsın dedim. Şimdi köpek gibi pişman olacak ama geçti. Sen davanda yerden göğe kadar haklısın.
Ya abi sen bunları söylemek için mi geldin abi?
Yok ya Harun, yarın biraz geç gelsem olur mu? Yengeni bir doktora götüreceğim de. Söyleme sayıp bir kadın hastalığı var da.
Geç gel abi. Sen yarın geç gel abi. Tamam abi.
Ya Harun, sen nasıl altın kalpli bir çocuksun ya. Laf aramızda. Ya sen bu yayık ağızlı badeye mi kaldın ya? Şenol abi, Şenol abi. Elini sallasan 50 tane bade. Sağ ol kardeşim. Hadi kolay gelsin. Resmen kafayı yemiş bu Harun ya. Nuh diyor, peygamber demiyor.
Asabım bozuldu ya. Kızım, bunun bir tek yolu var. O da senin gidip konuşman.
Mesaj atsana sen de konuşalım diye işte.
Atayım mı Şenol abi?
At kızım. Ben zaten biraz yumuşattım. Seni görünce hiç dayanamaz o.
Ne?
Ya bildiğin cins ya.
Ha, ne diyor ki?
Ya bir sürü saçmalıyor.
Toplantı odasına çağırıyor.
İyi işte. Hadi.
Gidiyorum.
Sakin.
Hadi bakayım.
Harun.
Bade Hanım. Ne zaman döndünüz ya siz İngiltere'den?
Dün döndüm.
Pardon. Şu mesaja bir cevap vereyim de. Bekleyin biraz. Evet.
Dün döndüm Harun Bey.
Gerçi ben dönmezsiniz. Orada kalırsınız diyordum ama.
Alışamadım pek oralara. Malum. Buranın insanı, yemeği, havası, suyu çok farklı.
Giderken öyle demiyordunuz ama. Bayıla bayıla gittiniz. Etekleriniz zil çalıyordu. Oraların havasına, suyunu içmeye, yemeğini yemeye. Ya bırakın Allah aşkına yani. <laughs>
Öyle, öyle. Çok haklısınız. Ama ben buradaki her şeyi çok özledim. Ailemi, arkadaşlarımı, iş arkadaşlarımı, seni.
Beni mi?
Yalan söylüyor abi. Yemin ediyorum yalan söylüyor. Uzak dur Harun abimden, yılan bade. Sen bunlarla kandırabileceğini mi düşündün bizi ha? Burak'a aldığın bu kulaklıkla bu çocuğu kandırabileceğini mi düşündün? Bu çocuk en iyisini alır be.
Ne yapıyorsun be? Kendine gel. Düzgün konuş benimle Baki.
Kes sesini be. Kes sesini. Bir de gitmişsin bana mont almışsın. Fakiriz diye illa bir yerlerimiz üşüyor mu zannediyorsun? Ben bunun en iyisini alırım maaşımla be.
Baki, sakin ol kardeşim bak bir şey konuşuyoruz burada.
Sen kes sesini karaktersiz. Şenol abiye aldığın bu renkli ilaçlar, ha? İlaç bile değil bunlar be. Bunlar zehir zehir.
Kim lan o Baki mi o?
Sen adamı zehirlemek mi istiyorsun? Yavaş yavaş öldürecek bu adamı. Ben bunları...
Delirdim! Ulan ne yapıyorsun oğlum? Ulan ilaç bunlar be. Türkiye'de bulunmuyor bu saç güçlendi. Burak yardım et şunları toplayalım oğlum.
Abi ne yardım ya? Bunu da kırmış.
Arkadaşlar, Dışarı çıkın bak, bir şey konuşuyoruz arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum dışarı çıkın.
Çıkmam. Şunları toplamadan şuradan şuraya gitmem.
Abi sonra toplarsın abi. Bak bir şey konuşuyoruz lütfen.
Çıkmıyorum kardeşim. Çıkmıyorum.
Baki yeter kardeşim şov yaptın. Bak bir şey konuşuyoruz diyorum burada Baki. Şunu çıkartın abi, Allah aşkına çıkartın ya.
Dokunma bana. Dokunmayın bana.
Baki gelsene şuraya.
Bana dokunma, ben çıkarım tamam, ben çıkarım. Seninle görüşeceğiz abi. Benim seninle hesabım daha bitmedi ha.
Bir şirketteyiz
Ben kaç yaşında adamım?
Ben artık saldım arkadaş. Gerçekten umurumda değil. Ne halleri varsa görsün. İlgilenmiyorum. Harun çünkü Bade gitse ayrı bir haller, gözlükler falan. Kalsa ayrı bir haller. İlgilenmiyorum. Sormayın bana. Ben artık işimde gücümdeyim. İşle ilgili sorular sorun artık.
Harun Bey ben ne yaptım? Ben arkadaşlarıma hediye aldım. Ben kötü bir şey mi anlamadım?
Hayır. Hayır Bade Hanım. Baki biraz zor günlerden geçiyor. Onu biraz anlayışla karşılayalım. Biz biraz önceki konuya dönelim. Bir şeyler anlatıyordunuz ya, ona dönelim.
Ya öyle işte Harun Bey. Yani kısacası burada bıraktığım her şeyi çok özledim ben. Dediğiniz gibi, gözüktüğü gibi değilmiş oralar.
<laughs> Öyle mi diyorsunuz? <laughs> Çok mu zorlandınız oralarda?
Zorlandım. Çok zorlandım. Ya, Tunç'la da kalmadım. Acentenin ayarladığı otelde kaldım. Yani görüşmedik bile. Duymuşsunuzdur zaten.
Duydum, duydum.
Yani işten otele, otelden işe. Burada değerini bilmediğim o kadar çok şey varmış ki.
Ama Bade ben seni o kadar uyardım, hiç dinlemedin ki beni.
Ne diyeyim Harun? Ne diyeyim? Çok haklısın, ne diyeyim? Yani yaptığım terbiyesizlikten sonra söyleyecek bir lafım da yok zaten. Ben veda etmeye geldim size. Ama sen de üstümde o kadar çok baskı kurdun ki Harun. Yani kendi hislerimi anlayamadım ben. Böyle davranmasaydım belki her şey bambaşka olurdu.
Ama ben sen güçlü erkeklerden hoşlanıyorsun diye öyle yaptım. Tamam, o zaman bundan sonra güçsüz bir erkek olayım. <laughs>
Aa, yok yok yok. Olmaz. Sen güçsüz bir erkek olamazsın zaten.
Ya ne diyor?
Bade?
Hande Hanım.
Aa! Canım hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ay!
Ben de çok özledim sizi.
Özlersin tabii. Dur yaparız dedikodusunu bolca zaten. Ben şu işleri bir halledeyim. Ne oldu buraya?
Bir şey yok ya abla, toparlarız biz biraz sonra.
İçerideki kız kim?
O benim bir arkadaşımın yeğeni ya. Bir işim vardı da o yüzden çağırmıştım. Biraz sonra gider zaten herhalde.
Harun sen gene bir işler karıştırıyorsun ama neyse dur bakalım. Hadi görüşürüz.
Yani Harun Bey, o kız burada çalışmıyor mu şimdi?
Artık sen geldiğine göre çalışmıyor. Olanları gördünüz. Bade'yi ne hale getirdim. Bade, Bade neredesin? Gel buraya. Gel bakalım. <laughs> Otur Bade. Otur Badeciğim. Otur. Gel, gel buraya. Patini de ver. Pati ver şimdi. Kamuflaj da giyinmiş. <laughs> Gel canım otur. Aferin sana Bade.
Bade gittikten sonra kendime dört patili bir bade aldım. Gördünüz mü ne halde? Sıra insan badede. 2021 senesinde insan badede aynı böyle olacak. Göreceksiniz. 2021'de evleneceğim. Ve şunu da asla unutmayın. Harun Boz evlilikten asla kaçmaz. Hadi Bade bir Şenol abine bak gel.